Kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, emekli e, vatandaşlarımıza e, içinde bulunduğumuz ekonomik koşullardan e, dolayı e, Sayın Cumhurbaşkanımız bir defaya mahsus olmak üzere beş bin T L ikramiye e, verileceğini müjdesini verdi. Hep beraber çok olumlu karşıladık. Bu e, önemli süreçten çiftçilerimizi, biz de kendi üyelerimizi bu e, ödeme, ödemenin ya da ikramiyenin e, çiftçilerimizi on beş gün, yirmi gün biraz daha ileriye götüreceğini e, tam düşünürken e, bir e, S G K uzmanının açıklamasıyla birlikte ziraat odalarına kayıtlı e, üyelerin ne olursa olsun ama Ç K S günceli ya da güncellenmesi olsun olmasını hiç ayırt etmeksizin e, ödemelerden, bu e, ikramiyeden yararlanamayacağını e, söylemişti. E, takip eden gün içerisinde, günler içerisinde biz de baktık, gördük ki hakikaten bu böyle. Bunun yanlışlığının altını e, defalarca çizdik. E, sosyal medyalarımızdan haberler yaptık. Genel Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bununla alakalı çok geniş çaplı bir aydınlatma yaptı. E, kıymetli basın mensupları, Ziraat Odası'na kayıtlı bundan on yıl önce, bundan yirmi yıl önce, bundan otuz, kırk, elli yıl önce, altmış yıl önce yaşı e, eğer uygun yaşayabiliyorsa vatandaşımız, altmış yıl önce kayıtlı bir üreticimiz dahi bu ikramiyeden yararlanamıyor. Bizler eskiden muhtar beyanlarıyla resen ziraat odalarına kayıt olduk. Gübre alamaz iken e, Türkiye e, Zirai, e, Zirai Donatım Kurumu e, vardı. İşte Tarım Kredi Kooperatifleri, e, gübre satan yerlerden ziraat odası kaydı olmaksızın kimse gübre alamadı. Dolayısıyla insanlar muhtar beyanlarıyla o zaman bir danayla bir inekle e, ya da efendim bin metrekare, iki bin metrekare yerle üye oldular. Bunlar sadece çiftçilik yapmak üzere üye oldular. Dolayısıyla bu insanlar bugün hayatta olanlar bu Ç K S'leri güncellemediler. İneği olanın ineği kurbana gitti. Kurbanda küpe, kurbandaki küpe kurban kesimiyle birlikte, sakatatlarla birlikte inanışımız gereği toprağa gömüldü. Hani biz nasıl bir yakınımız öldüğünde protez dişini onun imam tarafından Mezara defnedilirken koynuna koyuyorsak, ineğin de sakatatı ya da atığı, bir küpesi ya da ne bileyim boynuzu, herhangi bir şeyi inanışımız gereği onun gömülmesini bize öğretmişlerdi. O açıdan da küpeden oradan gitti. Dolayısıyla bir küpeden kayıt olan da bu beş bin liradan yararlanamadı. Dolayısıyla son zamanlarda biz de basından duyduğumuz Cumhurbaşkanımızın talimatıyla birlikte bu işin düzeleceğini duyduk. Doğrudur, yanlıştır bilemiyorum. Düzelmesi gerçekten temennimiz. Eğer düzelmez ise üreticilerimiz bu anlamda çok ciddi bundan muzdarip olacaklar. Üzüntüye kapılacaklar. Çiftçi zaten zor geçiniyor, zor çiftçilik yapıyor. Bizim ürettiğimiz fındık, özellikle Karadeniz bölgesiyle alakalı söylemem gerekirse bizim ortalama kişi hane başı düşen, kişi başı dersem çok fazla abartmış olurum. Hane başı düşen metrekare, metrekare on beş bin metrekare, yani on beş dönümlük yeri olur. Ortalama Karadeniz'de insanlar iki ton, bir buçuk iki ton fındık yaparlar. Bunu şimdi ortalamanın aşağıya indiğimiz zaman yüz kilo fındık yapan, bir dönüm yeri olan, bir buçuk dönüm, iki dönüm yeri olan insanlar var. Yani Ç K S e, üzerinden gitmiş olsaydı eğer sistem, e, belki bir nebze bir şey diyemeyebilirdik. Ama Ziraat Odası kaydı üzerinden gidildiğinde e, bundan çok üzgün olduğumu söylemek istiyorum. Bir diğer husus ise sanki ziraat odaları burada günah keçisi yapılmış gibi e, algılandı. E, vatandaş telefon ediyor bize, diyor ki e, ya beni oraya ne zaman kaydettiniz, niye kaydettiniz diyor. Ya elli yıl önce ben zaten burada yoktum. Yani bu yönetim, bu çalışan insanlar burada zaten yoktu. Dolayısıyla yani bunların doğru olmadığını, ziraat odalarının üzerine çok gelindiğini e, altını çizmek istiyorum. E, bu sistemde Esnaf Sanatkarlar Odası kaydı olanlar, borsa kaydı olanlar, ticaret odası kaydı olanlar, yani vergi olabilecek, gelir e, akdi olabilecek e, tüm kayıtlar e, baz alınarak yapılmış. Bunların da yanlış olduğunu düşünüyoruz. Emekli emeklidir. Çalışanı çalışmayanı, yaşlısı e, fakiri, zengini e, yoksul olmaz. Dolayısıyla emekliye bu ikramiye tümden verilmesi lazım diye düşünüyorum.